Arkadaşlarımız farklı zaruret içerisinde yaşarken biz burada rahat olamayız dediler. Biz de bu sözü arkadaşlarımıza söylediğimizde arkadaşlarımız mutlu oldular. Çünkü böyle bir belediye başkanı olmasından kaynaklı hepsi onur ve şeref duyduklarını bize belirtmişlerdi. Belediye başkanımıza bu sözü söyledikten sonra belediye başkanımız da dedi ki biz arkadaşlarımızı mahrum etmeyiz. Arkadaşlar bizim arkadaşlarımız, bizim çalışanlarımız hepsi bizim için kıymetli dedi. Biz bugün burada da bunu görmekten mutluluk duyuyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Belediye başkanımıza sizlerin şahsında şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun başkanım. Allah razı olsun.
Çok beni duygulandırdınız bugün. Yani konuşma yaparım da inşallah bugün de yapabilirim diye düşünüyorum.
Sendika başkanımız geldi. Malum hükümetimiz bu sıkıntılı süreçte asgari ücrete ciddi bir zam yaptı. Memurlara ciddi bir zam yapıldı. Başkanım ne yapacağız? Abi ne yapacağız? Biz onların da abisiyiz. Dedim kardeşim biz hiçbir işçimizi mağdur etmeyiz. Sendikada bizim sendikamız maksimum belediye bütçesinin el verdiği maksimum oranda arkadaşlarımıza ücret vereceğiz dedik. Çalışın dedik. Bir hafta 10 gün oturdular, çalıştılar, ettiler. İlgili arkadaşlar işte sendikanın temsilcileri, bizim mali işler, Mustafa Irmak Bey, diğer arkadaşlar çalıştılar. Sonra getirdiler böyle böyle. Maksimum yapabileceğimiz budur. Bütçemiz nasıl? Paramız var mı? İmkanlarımız nasıl? Yatırımlarımız nasıl? Yatırımlara da paramız var mı? Onları da planladık, ayırdık dediler. Haydi getirin bismillah. Ve kararı verdik. İşçi kardeşlerimize de en verebileceğimiz maksimum ücreti verdik. Ne kadar? %78 artış hesapladı kardeşlerimiz. En düşük alan işçi kardeşimize 7800 lira civarındaydı değil mi? Öyle. Bir de tediyeler var, ikramiye, onlar ayrı. İnşallah tabi buradan biraz cüzi bir kesinti olabiliyor işte. Vergisi, sendikası filan. Verebileceğimizin maksimumunu vereceğiz dedik ve verdik elhamdülillah. Helali hoş olsun. Hayırlı olsun. İşçi kardeşim dedim ki sizin ihtiyacınız varken, siz mağdurken bizim huzurlu bir şekilde, keyifli bir şekilde oturmamız, çok proje yaptık, çok şöyle eserler yaptık diye övmemizin bir anlamı yok. Hem eserleri yapacağız, hem hizmetleri yapacağız. Kaldırımını, yolunu, parkını, mimarisini, eserlerini, projelerini, hizmetlerini yapacağız. Hem de işçi kardeşlerimizi, memurların zaten devlet belirliyor ücretlerini. Onları da mağdur etmeden maksimum verebileceğimiz asgari ücret bizim için bir sınır değil, bir referans değil. Yapabileceğimizin maksimumunu yapacağız. Bundan sonra da yapacağız. Hani şunu diyebilirler, bakın çok açık söylüyorum. Ha bunlar birileri diyebilir. Ha bunlar AKP'li belediye. Tayyip Bey parayı gönderiyor. Bunlar da veriyorlar. Bize para gelmiyor Ankara'dan vesaire. Hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Ben sistemi iyi bilirim. Değerli kardeşlerim, ben biliyorsunuz 10 yıla yakın milletvekilliği de yaptım. Ankara'da İller Bankası'nda her belediyeye ne para gidiyor bu bellidir.
Bunun CHP'li belediyesi, bilmem AK Partili belediyesi, o belediye, bu belediye böyle bir şey olmaz. Her belediyenin oradaki kişi başı bir para gider, o bellidir. Dolayısıyla bizim öyle bir ekstra bir Ankara'dan kayrılmamız, bir para gelmesi falan söz konusu değil. Şimdiden söylüyorum, birileri bunları kullanacaktır, söyleyecektir. Çünkü onların aklının şeyi yok, muvazenesi yok, dilinin de ölçüsü yok. Biz edep üzere konuşuruz, saygı üzere konuşuruz, akılla ve vicdanla konuşuruz. Şimdi biz ekstra gelir kaynakları üreten vizyon sahibi bir teşkilatız, bir kadroyuz. Böylece bu gelirlerle beraber hem yatırımlarımızı yapıyoruz, maksimum düzeyde sıradan bir ilçe belediyesinin yapamayacağı yatırımları yapıyoruz. Şimdi önümüzdeki 1,5 senede göreceksiniz daha ne yatırımlar yaptığımızı. İnanmış bir cumhurbaşkanımız var. Evelallah tabii sıkıntılar var bu dönemde. Bütün dünyada var. Bizi de etkiliyor. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi bunları da aşacağız. Biraz sabırla, zorluklardan geçerek imtihan olarak bunları da geçeceğiz. Hep beraber yolumuza devam edeceğiz. Bu milletin yolundan bizleri kimse ayıramaz. Durmak yok, yola devam diyoruz.
Benzemez kimse sana olayım. Düşmene kurban olayım.